Allah'ım şuur ihsan etsin. Çok çalışalım arkadaşlar. İnanın boş durmayalım. Allah için söylüyorum. Efendi Hazretlerimiz bir gün pazar sohbetinde buyurdular ki şu dilencilere verdiğiniz değer kadar bana değer vermiyorsunuz dedi. Efendi Hazretleri duygu sömürüsü mü yapacak? Bir derdi var da bu adamın ya. Sallallahu aleyhi ve sellem. Estağfurullah dedi Sultan Selim Camisi'nde. Ben kaç bin kişi var orada. Bırakın dedi estağfurullah demeyi dedi. O dedi dilin ucunda sizin. Kalpten bir şey dediğiniz yok sizin dedi. Yerin dibine girecektik az daha kalsa. Ya dilenci size parayı sizi verin. Ben de veriyorum. Verin dedi. Ama dedi onu kıramıyorsunuz. Veriyorsunuz. Ben size 40 seneden beri bu din İslam elden gidiyor şu anda. 40 seneden beri yalvarıyorum size dedi ya. Dilim yaprak oldu size. Ne olur okuyun. Ne olur Allah aşkına okuyun ya. Bulunduğunuz yerde başlayın da şunu ya. Ayağınıza kadar Allah hoca getirmiş. Bak kirası ödeniyor, faturası ödeniyor. Bir hizmet başlamış burada ya. Ayağınıza kadar ta nerede hocalar çıkıp geliyorlar? Allah için olsun. Aman aman ahiret dünyada hiçbir karşılık beklemiyorum. Allah'a sığınırım arkadaşlar. Şahsi hiçbir şeyimiz olmasın. Olmasın. Allah oldurmasın da. Bize yardım edenler ediyor. Allah razı olsun hepsinden. Onun için burada arkadaşlar mesele bu İslam şu mahallede garip kalmasın. Yarın bir gün sahip çıkmazsanız bu sözler burada kalırsa bir tane Vahabi derneği açılır karşınızda. Oraya bu halkın çoğunu toplar oraya. Yarın onlar aynı Suriye'deki halk kendileri anlatıyor gelenler. Biz yıllarca beraber soframıza oturduk, beraber oturduk, kalktık, gittik, geldik. Bir anda diyor Suriye savaşı çıktı. O bize pencerelerden komşularımız diyor bize silahla taramaya başladılar diyor. Kafir. İç içe yaşıyorlar. Silahla tarıyorlardı bizim evlerimiz diyor. Nasıl bunların kalpleri döndü bu kadar yani? Yarın bir gün arkadaşlar sahip çıkmadığın o komşular seni ehli sünnet diye, müşrik diye silahla tarama başlar, fırsatı bulsunlar. Onun için İslam adam gibi sahip çıkalım.